Biz Müslümanlar olarak herkesin istediği gibi, inandığı gibi yaşamasının yanındayız. Başkalarına verilenler bize niye verilmiyor duygusunun da ötesinde adaletin tecellisini istiyoruz. Adalet bir şeyin yerli yerine konmasıdır. yirmi sekiz Şubat döneminde atıldığı için bunu kaldıramayıp ölen Abdülmuttalip Yıldırım'ın çocuklarının, eşinin uğradığı zulmün faturasını kim ödeyecek? Eşi Gülhane Hastanesi'nden kapı dışı edilerek sokağa atılan Güray Balatekin'in mağduriyetini kim ödeyecek? Benim çocuklarımın, arkamızda duran öğretmen, öğrenci, memur, hanımefendilerin travmalarını, sönen hayallerini, beklentilerini kim karşılayacak? Tabii ki kimse zulme uğramasın, kimseye haksızlık yapılmasın. Ama bizim topyekün bir mücadele vermemiz lazım. Yanlışları, adaletsizlikleri, bize yapılan kötülüklerin karşılığının da olması gerektiğini tarihe not etmek üzere buradayız. Değişirsek değiştirebiliriz, düzelirsek düzele, düzeltebiliriz ama öğrenilmiş çaresizliklerle boyun bükmeyeceğimiz, hükümetin yanlışlarını görmeyeceğimiz de anlamına gelmiyor. Ve bu mesele, darbecilerin affedilmesi meselesi, onların devamı olan bayrak yarışını devralan darbecileri cesaretlendirmekte ve gelecekte darbelerin yapılması için fırsat verilmektedir.